Selamlar Asayiş Berkemal'in güzide izleyicileri. Bir kısa ama fayda konusunda zirveye oynayan video ile daha karşınızdayız. Bundan haftalar önce yaptığımız Polis Efsaneleri isimli videomuz sizler tarafından çok sevildi ve çok faydalı olduğu yönünde sayısız mesaj aldık. E biz de madem sevildi, yine sizlerden gelen çok bilindik hataları ya da halkın bir türlü anlam veremediği durumları bir irdeleyelim dedik. Bu videomuzdakilere benzer halk arasında yanlış bilinen ya da anlam veremediğiniz bir durum varsa lütfen yorumlar kısmında yazın. Yazın ki bizler de bir sonraki videolarımızda işleyelim. Efendim karşınızda Polis Efsaneleri iki. İyi seyirler. Kamera görüntüsü var ama polis şüpheliyi yakalayamadı. Herhangi bir olay düşünelim. Cinayet ya da hırsızlık gibi. Bu olayı gerçekleştiren şahıs olay yerinde bulunan kameraya görüntü vermiş olsun. İşte halkımız polisten hemen görüntüdeki şahsın kimliğini tespit etmesini bekliyor. Çoğu zaman mümkün olsa da her olayda şahsın kimliğini tespit etmek pek olası değil. Çünkü polisin görüntüdeki şahsı tanıyor olması gerekir. Yani şahsın daha önce bir vukuatı olacak ki emniyetteki polisler tarafından bilinsin. Aynı şey parmak izi için de geçerli. Olay yerinde parmak izi bulundu diyelim. Eğer şahıs daha önce hiç suç işlememişse parmak izi sistemde kayıtlı olmayabilir. Yani efendim şahsın görüntüsü ya da parmak izi olması polisin yakalaması için yeterli olmayabiliyor. Haberiniz olsun. Polis sizi şüpheli görse dahi üstünüzü arayamaz. Öncelikle bunu yazan arkadaşa teşekkür ederim. Çok güzel bir konu. Bu bir efsane midir? Teorikte hayır ama pratikte evet. Şimdi nasıl yani diyeceksiniz. Efendim polis o bölge için elinde önleme araması kararı yoksa sizlerin üstünü sadece eliyle yoklayarak arayabilir. Aracınızın da sadece gözle görülebilir yerlerine bakabilir. Elini cebinize sokamaz ya da aracın torpido ve bagaj kısımlarına bakamaz. Bu işin teorik kısmı. Peki pratikte nasıl? Efendim polisler düzenli olarak arama yapacakları bölge için önleme araması kararı alırlar. Polis çevirme noktası mı var? Ya da Yunus polisleri bir alanda devriye mi geziyor? Muhakkak o ilçe için önleme araması kararları vardır. Önleme arama kararları olduğu için üzerinizi ve aracınızı detaylı olarak arayabilirler. O yüzden teorikte ne kadar arayamaz desek de pratikte arar efendim. Tabi siz arama öncesi alınan kararı görmek isteyebilirsiniz. Hakkınızdır. Aynasızlar lakabı ve çıkış hikayesi. Evet, aslına baktığımızda efsanelerin efsanesi diyebileceğimiz bir konu bu. Efsane şöyle. bin dokuz yüz yetmişlerde üretilen Renault marka otomobillerin sağ aynaları yokmuş. Fabrikadan aracı teslim alan aynayı kendi takıyormuş. Polisler de ceplerinden para harcamak istemedikleri için araçlarında ayna yokmuş ve bu yüzden isimleri aynasız olarak kalmış. Efendim bunun tamamen şehir efsanesi olduğu kesin. Çünkü aynasızlar tabiri yetmişlerden önce de kullanılan bir tabir. Nereden çıktığı konusunda çok rivayet olsa da arabalardan dolayı olmadığı kesin. Polis azınlıklara çok daha sert davranır.
Şimdi efendim öncelikle azınlıktan neyin kastedildiğinin bir önemi olmaksızın polisin bir vatandaşa ayrımcılık yapması suçtur ve tespiti halinde meslekten men edilir. Ama burada bir parantez açalım. Mesleki deformasyon olarak polisler tarafından istenmeden de olsa bazen ayrımcılık yapılabilir. Peki nasıl? Örneğimizde bir önleme arama noktası olsun. Siz oradan ilk geçtiğinizde üzerinizde normal kıyafetleriniz varken polis sizi çevirmeyebilir. Ama aynı noktadan altınızda çakma Adidas eşofman, Nike ayakkabı ve agresif bir saç tıraşıyla geçerseniz yüksek ihtimal durdurulursunuz. Polisler yakaladıkları şüphelilerin görünüşlerinden yola çıkarak o tipteki insanları durdurup arama eğiliminde olabiliyor bazen. Doldurulması gereken bir G B T kotası var. G B T'nin ne olduğunu bilmeyenler için basitçe şahsın durdurulup kimlik bilgileri alınarak adli sicil kaydına bakılması diyebiliriz. Şimdi normalde polislere bir kota verilip gün içerisinde şu kadar insana G B T sorgusu yapacaksın demek hukuksuzdur. Ancak maalesef bunu yapan müdürlerin olduğunu biliyoruz. Trafikte ise her sene sorgu hedefi belirlenip illere gönderilmektedir. Yani bu söylenilen efsane değil, doğrudur efendim. Polis yazdığı her cezadan prim alır. İşte hemen akıllara polisin G B T sorgusu yaparak yakaladığı şahıstan ya da trafikteki yazdığı ceza sayısından prim aldığı gelebilir. Bu aynı zamanda ülkemizde polisle sorunu olan kişilerin sık sık dillendirdiği ve ortaya attığı bir konudur. Ama gerçek şu ki polisler yazdıkları hiçbir cezadan ya da gerçekleştirdikleri hiçbir eylemden ekstra para almazlar. Aksine normalden daha fazla çalıştırılıp ekstra mesailere zorlanır. Bunların karşılığında hiçbir ek ödeme de almazlar. Yani polis devletten haksız ödeme almaz. Aksine devlet polisten haksız mesai alır. Polisler belli siyasi partilerdendir ve o siyasi partilere yardım eder. Evet, daha öncelerde de söylemiştik biz siyaset sevmeyiz diye. Neden sevmediğimizin cevaplarından biri de bu konu. Bizim bu kanalı açma sebeplerimizden biri de bu konu. Polislerin belli kalıplara sığdırılıp genelleme yapılması ve sürekli siyasi bir iklime çekilmesi emin olun en çok polisleri rahatsız etmekte. Efendim, öncelikle polislerin de insan olduğunun ve siyasi görüş sahibi olabileceğinin altını çizelim. Solcu, sağcı, komünist, dindar, ateist, sosyalist her türlü polis olabilir ve bu gayet doğaldır. Doğal olmayan polislerin bu siyasi görüşlerinin mesleklerine etki etmesidir. Ve eğer bir polis siyasi görüşünü mesleğine karıştırırsa bundan en çok rahatsız olanlar yine polislerdir. Yani bu bir efsanedir efendim. Ve hayır, istisnalar kaideyi bozmaz. Polisler sivil hayatlarında istedikleri olabilirken meslek içinde apolitiktir ve olmak da zorundadır. Efendim yine her zamanki gibi hassas konulara, merak edilen yerlere ışık tutmaya çalıştık. Yorumlarınızı okumak için sabırsızlıkla bekliyoruz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Asayişiniz Berkemal olsun efendim.
Sıfır dokuz. Devam et. Açın burayı. Devam et.